Yemin dizisinde yaşanan üzücü ayrılık sonrası dizinin yeni sezon kadrosuna dahil olan yeni oyuncuları tanımaya devam ediyoruz. Yemin dizisinin ikinci sezonunda kadroya Azeri oyuncu Yağmur Shahbazova dahil oldu. Kanal yedi yönetimi Azerbaycan'dan diziyi izleyen izleyiciler için önemli bir jest imza attı ve Azeri bir oyuncuyu olan Yağmur Shahbazova kadroya dahil ederek Azeri izleyicilerin gönlünü fethetti. Günlerdir devam eden Sıla Türkoğlu hakkındaki tartışmalara Karamel Yapım Şirketi tarafından aydınlık getirildi. Sıla Türkoğlu'nun karşısında iki seçenek olduğu aşikardır. İlk seçenek olarak Türkoğlu tüm hukuksal yaptırımları kabul ederek gelecek sezon Emanet dizisi inde yer almayacak. Ayrıca hikayesi devam eden Emanet dizisine yeni başrol oyuncusunun transferi gerçekleşecektir. İkinci seçenek ise Sıla Türkoğlu'nun yaptığı hatanın farkına zamanında vararak çok geç olmadan diziyle anlaşmasını devam ettirmesidir. Biz sevenleri olarak Sıla Hanım'ın ikinci seçeneği seçmesini, bir an önce hatasını fark etmesini ve Karamel Yapım Şirketi ile uzlaşmasını tüm kalbimizle istiyoruz. Yağmur Shahbazova on üç Şubat bin dokuz yüz seksen yedi'de Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de doğmuştur ve şu anda otuz iki yaşındadır. Kanal yedi'nin Türkiye'ye getirdiği Yağmur Shahbazova Türkiye'yi çok sevmiştir. Azerbaycan'ın çok sevilen ve tanınan oyuncu ve modellerinden biri olan Yağmur Shahbazova Azerbaycan'da Vicdan Hakkı dizisiyle tanınmış ev üç sezon boyunca Vicdan Hakkı dizisi izleyicinin beğenisi kazanmıştır. Güzelliğiyle baş döndüren Yağmur Shahbazova tam bir sosyal medya fenomeni. Sosyal medyada milyonlarca hayranı olan Yağmur Shahbazova Yemin dizisinden sonra Türkiye'de de sevilen bir isim olacak gibi. Annesi de bir tiyatro oyuncusu olan Yağmur Shahbazov ilk olarak reklamlarda yer alan ünlü tanınmaya başlamıştır.